Konyalı Sanayici ve İş Adamları Derneği ile Konyalı Sanayici ve İş İnsanları Federasyonu tarafından İstanbul'da 8.si düzenlenen Konya İl Tanıtım Günlerinde yerini alan Meram Belediyesi 4 gün boyunca ziyaretçilere Meram'ı tanıttı. İstanbul Atatürk Havalimanı fuar alanında gerçekleştirilen fuar, siyaset, bürokrasi ve iş dünyasından pek çok ismi de buluşturdu. İstanbul'da yaşayan vatandaşların da büyük ilgi gösterdiği fuarda yer alan Meram Belediyesi'nin standı, yoğun ilgi gören standlardan biri oldu. Meram'ın doğal güzelliklerinin, kültürel ve tarihi zenginliklerinin anlatıldığı fuarda İstanbullulara ve İstanbul'da yaşayan Konyalılara her yönüyle Meram anlatıldı. Standı ziyaret edenlere ikram edilen ilçeye has lezzetler de büyük beğeni topladı. Kendilerinin de paydaşı olduğu Konya Tanıtım Günleri vesilesiyle İstanbul'da yaşayan Konyalılarla buluşmuş olmaktan duyduğu mutluluğu dile getiren Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, "Hemşehrilerimizle kucaklaştık, onlara Meram'ı hatırlatan ikramlarda bulunduk. Konya lezzetlerini anımsattık, hazırladığımız broşürler ya da sinevizyonlarla Meram'ı anlattık, belediyemizin çalışmaları hakkında bilgi verdik. Bu sebeple böyle fuarları Meram için bir fırsat olarak görüyor ve değerlendirmeye çalışıyoruz" ifadelerini kullandı.
Hoş geldin. Ne yaparsınız, iyi misiniz? Allah Meram Konya'yı temsil ediyor.
Meram çiçeği alacağım. Meram çiçeği.